Alparslan Baba, müsaaden olursa o derman itinin infazını ben üstleneyim.
Bütün cezaevi inliyor ama ben hiçbir şey anlamadım. Kim kimi öldürdü sence abi?
Alparslan Baba bitirdi belli ki.
Neye göre belli Emin? Kubi onu soruyor. Burası Derman'ın cezaevi sonuçta. Her yerde adamları yok mu bu herifin?
Korkanı çoktu Tekin abi. Seveni hiç yoktu. Bu gelen sesler de kutlama sesi.
Bir şeye ihtiyacın var mı reis?
Beni Suphi ile görüştür.
Gece kuşu varken olmaz.
Olmadığında. Ne zaman ayarlayabilirseniz. Burada 10 dakika yeter bana.
Eyvallah reis.
Geberttin mi babam?
Baba Emin diyor ki bütün cezaevi biz zalimden kurtulduk diye seviniyor.
Siz sevinmeyin.
Niye?
Zalimler bitmez. Sevinecek bir şey yok. Ben bir üstümü değiştireyim, elimi yıkayayım.
Kubi, sen hele bir keyif kahvesi yaptır. Biz bu gece sevinek de artık yarın Allah kerim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.